Kişi sürekli aldatıyorsa bu bazen boşanmak istiyorum ama yapamıyorum mesajını da içeriyor olabilir.
Hı hı.
Çünkü sürekli aldatmak artık hani e, bir iradenin ne kadar alışkanlığa dönüştüğünü, ne kadar büyük bir tercih olduğunu bize gösteriyor.
Hı hı.
Aldatmanın haklı bir nedeni yoktur. Önce onu söylememiz gerekiyor. Yani aldatmaya niye aldattığına...
Bir gerekçeye dayandırılamaz.
Heh, tam da o. Yani bir aldatmaya bir gerekçe sunduğunuzda aslında o gerekçeyle o aldatmayı bir şekilde hafifletmiş olursunuz. Hatta bazen meşrulaştırmış olabilirsiniz. Neden aldattın? Mesela ben bazen sorarım danışanlarıma. Bu sorudan çıkamıyor ya, niye beni aldattı diye. Ona diyorum ki hangi cevabı verseydi rahatlardın? Ee, evet hocam doğru söylüyorsunuz aslında. Ne söylerse söylesin hiçbir neden aldatmayı haklı kılmaz. Hal böyle olunca ne oluyor o zaman? Geriye ne kalıyor? Geriye aldatmaya bir gerekçe bulmak yerine eylem sahibinindir ilkesinden yola çıkarak aldatanın öncelikle bunu kabul etmesi, sonra bu pişmanlığı, hatayı, yanlışı artık adına ne koyuyorsa bütün sorumluluğu üstlenmesi gerekiyor. Sürekli yapılan bir aldatmada artık orada evliliğin tamamen e, bence bitmesiyle ilgili bir yol çizilmesi gerekiyor. Yani bir kere üç, beş, yedi, çünkü bazı insanlar bu karakterleriyle belki de evliliğe uygun değildir.